Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jump nedir, nasıl yapılır onu sizlere anlatacağım. Arkadaşlar jump'ın birinci kuralı. VIP'ye giriyoruz. Arkadaşlar VIP'de bu ve şu üstteki VIP'nin yazdığı yer arkadaşlar her gün alacağız. Her gün. Ondan sonra arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Arkadaşlar her gün sisler var arkadaşlar. Sisleri açacağız. Ondan sonra keşif yerine basacağız. Burada çıkan tüm kabileleri, köyleri, her şeyi arkadaşlar alacağız. Aldıklarını zaten yeşile dönüyor arkadaşlar. Mesela ben burada almamıştım arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. İlk bulduğunuz arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Üstüne tıkladığınızda arkadaşlar size ödülünü veriyor. Arkadaşlar her ödülden verir. Her şeyden. Jump'ın üçüncü kural arkadaşlar. Buraları hiç boş bırakmayın. Her zaman arkadaşlar buralara asker eğiteceğiz. Ondan sonra arkadaşlar Jump'ın dördüncü kuralı arkadaşlar, şimdi sefer haritasına gireceğiz. Ama sefer neredeydi unuttum. Ya. Şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Jump'ın kurallarından arkadaşlar. Her gün şu yüzde tamamlamaya çalışıyoruz. Çünkü yüzde bize cevher verecek, altın anahtar verecek, mücadele bileti verecek, sihirli sandık verecek ve iki tane destansı komutan verecek. Her gün bunları arkadaşlar tamamlayarak almaya çalışacağız. Ondan sonra arkadaşlar her şeyimizi biriktireceğiz. Burada elmasımız olsun, kaynak paketlerimiz olsun, kaynaklarımız hele arkadaşlar kaynaklarımızı biriktirmemiz lazım. Arkadaşlar en önemlisi hızlandırmalarımızı hep biriktireceğiz arkadaşlar. Yani boş yere hiçbir hızlandırmamızı harcamayacağız arkadaşlar. Güçlendirmeleri de biriktireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar böyle benim 2-3 güçlendirmem var işte bir şeyler. Ekipman bilmiyorum arkadaşlar, siz biriktirin isterseniz, ben biriktirmiyorum. Yani ben biriktirmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar buradaki bu sandıkları biriktireceğiniz arkadaşlar. Bunları biriktireceğiniz arkadaşlar. O medeniyet değiştirme kartı var arkadaşlar. Bunları biriktireceğiniz. Yok, bunları basın arkadaşlar. Bunları basın. Bunu, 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 bunu. Evet arkadaşlar şu efsane bir komutan heykeline biriktirmeniz lazım. En çok o işe yarıyor.
Arkadaşlar sonra dediğim gibi arkadaşlar, neydi onun ismi? Dediğim gibi arkadaşlar ondan sonra sefer haritasında arkadaşlar seferi şey yapacağınız arkadaşlar. Her gün geçebildiğiniz yere kadar geçeceğiniz arkadaşlar. Seferde her gün gelebildiğiniz yere kadar geleceğiniz. Ondan sonra seferde ilerlemeye çalışacağınız. Yani diyelim arkadaşlar şimdi seferde arkadaşlar şuraya kadar geldik. Mesela ben nerede takılmışım? Arkadaşlar ben en son 19'da takılmışım. Yani en son 19'da takılmışım arkadaşlar. Burayı 2-3 gün sonra tekrar deneyeceğim. Çünkü gücüm artmış olacak. Zaten arkadaşlar 30'a geldiğinizde arkadaşlar Battlefield 30'da arkadaşlar burayla savaşacağınız arkadaşlar. Battlefield heykeli alacağınız. Ondan sonra arkadaşlar 34 veya 35'te buna da saldırabileceğiniz ya da 30'da ikisini beraber saldırabileceğiniz. Ben buradan arkadaşlar Sun Tzu heykeli alıyorum. Benim Sun Tzu'm yok. Her gün biriktirip Sun Tzu heykeli alıyorum. Şimdi hadi gelin arkadaşlar bir el atalım ya. Bakalım nasıl bir adam. Kafa kafaya diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben şimdi bir iki orduma da sileceğim. Kıta adam çıkacağım. Şimdi. Yok. Lohar arkası Baybars. Ondan sonra arkadaşlar bu değil. Bu mu? Bunu mu alsam? Herman versem arkadaşlar bakalım. Kafa kafaya. Zaten başka oldu mu? Arkadaşlar bir deneyelim bakalım. Kötü adam çıktım ama. Hadi. Arkadaşlar böyle ikisini de saldırttım. Charles var lan. Arkadaşlar işte böyle saldırdım. İkisini de arkadaşlar yenmek istiyorum. Yani yenebilirsem çok güzel olacak. Aynen. Skill'leri atalım atalım atalım. Charles Merter tek başına yenildi. Bu Herman tokatlanıyor şu anda ama canlarını abi Herman şu anda ne kadar indirebilirse indirsin onları. Hemen hemen dönünsün oraya arkadaşlar. Süremiz var arkadaşlar. Şu süre bitmeden yapmamız lazım. Bakalım kafa kafaya diyor ama bilmiyorum. Yenildik.
Tek bu gelirse alırız. Ondan sonra yok. Şimdi bunu alacağız. Ondan sonra Suntuzu'yu alacağız arkadaşlar. Kuşatılık. Ama Luhar'ımı eskitmez. Benim Luhar'ım ya arkadaşlar 26 seviye. Güçlü bir Luhar. Yani Luhar'ıma pek bir şey etki edeceğini sanmıyorum dedim. Arkadaşlar bazen böyle herhalde oyun şaşırıyor falan. Yani kafa kafaya dedi ama yani iş kafa kafaya değil de. Arkadaşlar 20'deyiz. 20'deyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne anlatayım? Arkadaşlar tüm binalarınızı basmanız lazım. Şöyle tüm binalarınızı arkadaşlar basmanız lazım. Size öyle onu diyebilirim. Bunu basayım. Bunu basayım. Arkadaşlar dediğim gibi her şeyinizi biriktirmeniz lazım. Bunlar size göç edeceğiniz krallıkta yol, su, elektrik olarak arkadaşlar her şey size geri gelecek. Ben biriktiriyorum şahsen. Zaten arkadaşlar siz biriktirmeye çabalamasanız bile o kendinden birikiyor zaten. Kendinden birikiyor zaten. Arkadaşlar araştırmalar falan her şeyi yapın. Arkadaşlar bu en önemlilerinden biri arkadaşlar. Bu olmazsa arkadaşlar kendi şeyinize farm hesabınızdan şey yapamazsınız arkadaşlar. Farm hesabınızdaki kaynakları asıl hesaba aktarmak azıcık zor olabilir o olmasaydı. Tamam arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Jump nedir, nasıl yapılır onu anlattım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.